Evet, 7. sınıf iş ve enerji ile ilgili sorular çözeceğiz. Soru çözümlerine bakalım. Aşağıdaki aynı düzey ve özdeş cisimlerle hazırlanan düzeneklerdeki işler arasındaki ilişki. Öncelikle işin formülünü bir hatırlayalım. İşi bulmak için W ile gösteriyorum işi. Kuvvet ve cismin aldığı yolu çarparak işi buluyorum. Birinci duruma baktığım zaman kuvvetim 10. Kuvvetim 10 Newton. Aldığı yol 5 metre. O zaman burası 50 joule. Çünkü işin birimini onları da yazalım. İşin birimi joule'dür. Kuvvetin birimi Newton. Yolun birimi de metre. Yani burada birinci durumda 50 joule'lük bir iş yapıldı. İkinci duruma bakıyorum. Yine kuvvetim 20 Newton. Aldığı yol 5 metre ve cevabım 100 joule olmuş oldu. Üçüncü duruma bakıyorum. Kuvvetim 30 Newton. Aldığı yol 5 metre ve yaptığım iş benim 150 joule olmuş oldu. Yani baktığımız zaman hepsinin aynı yatayda yol almış. Ancak üçüncüye daha çok kuvvet uyguladığım için üçüncü durumda işim daha büyüktür. Sonra ikinci durum ve en az işi de birinci durumda yapmış olurum. Evet, yine bir soru var. Burada da bize kuvveti vermiş ve işi vermiş ama yolu vermemiş. Yolu soruyor. Tekrardan formülümüzü yazıyoruz. İş eşittir kuvvet çarpı yol. Birinci durum için yapalım. K için yapıyorum. Şöyle yapalım. K için işim 100 joule, kuvvetim 20, yatayda olduğum yol x olsun. Buradaki x eşittir 100 olması için 5 metre. L için yazıyorum. İşim 150 joule, 150 eşittir. Kuvvetim L'de 10 Newton, 10 yazıyorum. Yatayda aldığım yol x2, bunu x1 diyelim. x2'ymiş. 150 eşittir 10 çarpı x2'den x2 burada 15 metre olur. M için yapalım. Toplam işim 300 joule eşittir. Kuvvetim 30 Newton ve yatayda aldığım yolum da x3. X3 yazıyorum. Yani 300 eşittir 30 x3 dersek x3 buradan 10 metre çıkmış olur. Bize x1, x2, x3'ün sıralamasını yazmış, sormuş. X1 5, x2 15 ve x3 10. Dolayısıyla en büyük x2, sonra x3 ve en az da x1 olmuş olur. Evet, bir kutu 35 Newton kuvvetle yerden 7 metre yüksekliğe kaldırılıyormuş. Yapılan işi sormuş. Şimdi kuvvet yukarıya doğru benim 35 Newton ve 7 metre kaldıracakmışım. İşimin formülü W eşittir kuvvet çarpı yoldu. W işimi soruyor bana. Kuvvetim 35 çarpı yüksekliğim 7. Buradan 7 kere 5 35, 7 kere 3 21, 24. Yani burada yaptığım iş 245 joule olmuş olur.
Burada da A ve B cisimleri belirtilen yollar takip edilerek H yüksekliğine çıkarılıyormuş. Şimdi burada önemli olan bizim ağırlıkların aynı olması. Çünkü bunları kaldırmak için uyguladığım kuvvetler eşit olmak zorunda. Çünkü ağırlıkları aynıysa bunların yaptıkları kaldırmam için gerekli kuvvetler de aynı olur. Dolayısıyla A cismini sonuçta baktığım zaman buralara çok bakmanıza gerek yok. Bu A cismini H kadar yüksekliğe çıkarmışım ben. B cismini de H kadar yüksekliğe çıkarmışım. Yani işe bakacak olursam W çarpı X diyordum. X'in de kuvvetleri aynı ve X'in de yolları aynı. X de H yüksekliğine çıkıyor ve ağırlıkları aynı. Dolayısıyla burada A'da yapılan işle B'de yapılan iş aynı olmuş olur. Enerji sorularına geçtiğimiz zaman da öncelikle kinetik enerji ile ilgili bir soru var burada. Kinetik enerji için iki tane şey önemli olması lazım. Bir, kütle olması lazım ve bir süratimizin olması lazım. Bu ikisine sahipse bir cisim o zaman kinetik enerjiye sahiptir diyebiliriz. Birinciye bakalım. Süratleri aynı olan resimdeki kişilerden kinetik enerjisi çocuğunkinden daha büyüktür. Çünkü burada annenin kütlesi çocuğun kütlesinden büyük olduğuna göre süratleri aynı da olsa kütlesi büyük olanın enerjisi daha büyüktür. İkinci duruma bakıyorum. İkinci durumda kütleleri aynıymış. Kütleleri aynıysa süratlerine bakacağım. Bisikletlinin sürati alttakinden daha büyüktür. O zaman 40 km olanın kinetik enerjisi diğerinden daha büyüktür diyorum. Dalda duran kuş kinetik enerji. Bakıyorum iki tane şey önemli demiştik. Kütle ve sürat. Bir kere her maddenin bir kütlesi vardır. Dolayısıyla bunun kütlesi vardır. Kuşun da bir kütlesi var. Ancak duruyor diyor. O zaman dalda durduğu için hareketi yok. O zaman kinetik enerjiye sahip değildir diyebilirim. Son duruma bakalım. Yüzen bir sporcu. Yüzdüğü için bir hareketi var. Sporcu zaten kütlesi sahiptir. O zaman kinetik enerjisi vardır. Hareketler arasındaki kinetik enerji arasındaki ilişkiyi sormuş bize. Tekrar edelim. Kinetik enerji için kütle ve sürat gerekiyor. Kütlesi ve sürati daha büyük olanın kinetik enerjisi daha büyük olur. Öncelikle bunlara baktığımız zaman ikili ikili sıralayabiliriz bu tarz sorularda. Önce X ile Y'ye bakalım mesela. Kütleleri aynıymış ama Y'nin sürati X'ten daha büyük. O zaman Y büyüktür X diyebilirim. Sonra Y ve Z'yi kıyaslıyorum. Süratleri aynı. Kütlelerine baktığım zaman Z büyüktür. O zaman Z Y'den büyüktür. Ve en son baktığımız zaman da en çok sürat, en çok kinetik enerji Z'de, sonra Y'de ve X'de olmuş olur.
Aşağıdaki sütun grafiğinde aynı sürate sahip KLM araçlarının kinetik enerjileri gösterilmiştir. Tekrar yazıyoruz. Kinetik enerji için kütle ve sürat gerekiyordu. Bunlar aynı sürate sahipmiş. O zaman süratleri aynıysa kütlelerine bakmamız lazım. Kütlesi büyük olanın kinetik enerjisi büyüktür. Bu durumda kütlesi en çok olan otobüs. O zaman en büyük kinetik enerji 3, sonra 2, sonra 1 olması gerekiyor. Buraya baktığım zaman en büyük kinetik enerji L'de verilmiş. En büyük kinetik enerji L'de verildiğine göre 3. durumda yani L dediğimiz 3. durum ifade ediyor. Büyük otobüs ifade ediyor. Kinetik enerjisi en az olan birinci durum yani otomobil. Şurada K o zaman birinci durumu gösterir. Ve M de ortada olduğu için ikinci durumu gösterir. Aşağıdaki hareketlilerden kinetik enerjisi artanları. Kinetik enerjisinin artması için tekrar diyoruz. Kinetik enerji kütleye bağlı ve sürate bağlı. Artması için bunlardan birinin artması yeterlidir. Bakıyorum. Balkondan düşen saksının kütlesi değişmez. Ama aşağı doğru gittiği için sürati artacak. Sürat arttığı için de kinetik enerjisi artacak. Dolayısıyla balkondan düşen saksının kinetik enerjisi artar. İnişe geçen uçak yavaşlaması lazım. Yavaşladığı için süratinin azalması lazım. O zaman kinetik enerjim de azalır. O zaman bu olmaz. 2'yi saymıyorum. Durağa yaklaşan otobüs. Durağa yaklaştığı için duracaktır. O yüzden hızını azaltması gerekir. Sürat azaldığı için de kinetik enerjisi azalır. Koşmaya başlayan. Koşmaya başlayan sporcunun sürati artacaktır. Dolayısıyla kinetik enerjisi de artacaktır. Bu da sayılır. Şöyle yapalım olanları. Yaydan fırlayan ok sürati artacaktır. O zaman kinetik enerjisi de artacaktır. Yukarı fırlatılan top, yukarı doğru fırlattığım için süratim gittikçe azalacak. Sonra bir noktada duracaktır. O zaman bunun kinetik enerjisi azalır. Yokuş aşağı inen bisikletlinin kinetik enerjisi artar. Çünkü sürati artar. Yeşil ışıkta harekete geçen otomobil, yeşil ışık yandığı için otomobil hızlanacaktır. Yani sürati artacaktır. Dolayısıyla da kinetik enerjisi de artacaktır. Baktığımız zaman kinetik enerjisi artanlar 1, 4, 5, 7 ve 8. durumdur. Burada da potansiyel enerji yani çekim potansiyel enerjisi ile ilgili bir soru sormuş. Çekim potansiyel enerjisi de ağırlığımıza bağlı ve yüksekliğimize bağlı. Bir cismin ağırlığı ne kadar büyük olursa potansiyel enerjisi o kadar büyük olur. Bir cismin yüksekliği, yerden yüksekliği ne kadar çok olursa potansiyel enerjisi yine o kadar büyük olur. Burada kütleler eşit demiş. Kütle eşitse aynı ortamda bulunduğu için ağırlıklarının da eşittir diye düşünebiliriz. Sadece bakmamız gereken yükseklikleri. En yüksekliği Z olduğuna göre Z'nin potansiyeli daha büyüktür Y'den. Y'nin potansiyeli de X'ten daha büyük olur.
Yine bir potansiyel enerji sorusu sormuş. Potansiyel enerji tekrar edelim. Büyük olması için kütlesinin, yani ağırlığının diyelim. Ağırlığının ve yerden yüksekliğinin büyük olması gerekiyor. Ne kadar bunlar çok olursa potansiyel enerji o kadar büyük olur. Şimdi hem en ağır hem de en yüksek olan L cisminin potansiyel enerjisi en büyüktür. Çünkü L 20 gram, K da 20 gram ancak L'nin yüksekliği 2 metre. Sonra şu ikisini de kıyaslarsak, yani K ve M'yi kıyaslarsak yükseklikleri aynıymış. Ancak K daha ağır olduğu için L K'dan büyük, K da M'den büyük. Aynı yükseklikte bulunan ABC cisimlerin ağırlıkları sırasıyla 20, 30 ve 10 Newton'dur. Buna göre doğru yanlışı belirtin demiş. Öncelikle potansiyel enerji tekrar ediyoruz. Ağırlıklarına bağlı ve yüksekliklerine bağlı. Şimdi buraya baktığımız zaman hepsinin aynı yükseklikte bulunduğunu söylemiş. O zaman yüksekliğe bakmayacağım. Tek bakmam gereken ağırlıklarına. Ağırlığı en büyük olan B. B büyüktür. Sonra A ve sonra da C geliyor. Şimdi sorulara bakabilirim. B cisminin potansiyel enerjisi en büyüktür. Evet. ABC cisimlerinin yerden yükseklikleri eşit olduğundan çekim potansiyel enerjileri eşittir. Hayır. Sadece yüksekliğine bakmıyorum ben. Potansiyel enerjinin. Potansiyel enerji için hem ağırlık hem yükseklikleri aynı olması gerekir eşit olması için. Bunların yükseklikleri aynı ancak ağırlıkları aynı olmadığı için çekim potansiyel enerjileri de eşit olamaz. 2 yanlış. A cisminin çekim potansiyeli C'den büyüktür. Bakıyorum A cismininki C'den büyüktür. Doğru. C cisminin ağırlığı en küçük olduğundan çekim potansiyeli en büyüktür. Hayır. C'nin ağırlığı en az olduğu için hepsi aynı yükseklikte bulunduğundan dolayı C'nin potansiyel enerjisi en büyük değil, en küçük olması gerekir. Yani 1 ve 3 doğru, 2 ve 4 yanlış. Şekillerin gösterdiği durumlara bakarak altlarındaki cümleyi tamamlayınız demiş. Futbol sahasında koşan sporcu var birinci durumda. Ağacın dalındaki elma, havada uçan kuşlar ve merdiven çıkan adam. Sadece kinetik enerji. Kinetik enerji için tekrar ediyorum. Kütle gerekiyor ve sürat gerekiyor. Sadece kinetik enerji dediği için potansiyel olmaması lazım. Potansiyel enerji olmaması için de potansiyel yazalım. Ağırlık ve yüksekliğe bağlı. Yani şu kütleler hem potansiyelde hem kinetikte gereklidir. Ancak bir cismin kinetik enerjisine sahip olması için hareketin olması lazım. Potansiyele sahip olması için de yüksekliğin olması lazım. O zaman sadece kinetik enerji diyorsa yüksekliğin olmaması lazım ve hareketli olması lazım. Burada hareketli olan birinci durum var, üçüncü durum var ve dördüncü durum var. Ancak yüksekliği olmayan sadece birinci durum var. O zaman sadece kinetik enerji futbol sahasında koşan sporcuya aittir. Yani bir numara A'ya gelmiş oldu.
Sadece çekim potansiyel enerjisi için sadece yüksekliğin olmasını bekliyorum. Hareket olmayacak, sadece yüksekliği olan ikinci durum. Çünkü ağacın dalındaki elmalar hareketsiz bir şekilde duruyor. Hem kinetik hem potansiyel enerji için. Kinetik için süratin olması lazım. Potansiyel için de yüksekliğin olması lazım. Yani yüksekte bir hareket olması lazım. Baktığımız zaman bir de sadece yerde bir hareket var. İki de hareket yok. Sadece yükseklik var. Ama havada uçan kuşlar hem hareketli hem yüksekte olduğu için onu sayabiliyorum. Merdivenden çıkan adam hem yukarı çıkıyor hem de hareket ettiği için onu da sayabiliyorum. Yani 3 ve 4'te hem kinetik hem de potansiyel enerji var. Tabloda bize birkaç tane durum vermiş ve bunların kinetik ve potansiyel enerji çeşitlerinin hangilerine sahip olduğunu sormuş. Yazıyoruz. Kinetik enerji için hareketin olması gerekiyor. Potansiyel enerjiye sahip olması için de yüksekliğin olması gerekiyor. Bunlar zaten birer madde olduğu için kütlelerinin olduğunu biliyorum. O yüzden onları yazmıyorum. Sadece bunlara bakacağım. Barajda depolanan su hareketsizdir, depolanıyor. Bu depolandıkça yerden yüksekliği artar. Yani şöyle düşünelim. Bu bir kap olsun. Önce bu kadar bir su olsun. Sonra su çoğaldıkça yerden olan yüksekliği arttığı için bunun yüksekliği artıyor. Dolayısıyla potansiyel enerjisi de artıyor. Sadece potansiyel enerji var. Kinetik yok. Düz pistte yarışan otomobil yarıştığı için hareketi vardır. Hareketi varsa kinetiği vardır. Düz bir pist dediği için yüksekliği olmadığı için potansiyeli yoktur. Ağaca tırmanan kedi. Tırmanmak için hareketin olması lazım. O zaman kinetik enerjisi vardır. Ağaca tırmandığı için yukarı doğru çıkmış. O zaman çekim potansiyeli de vardır. Hareketli atlı karınca. Hareketli olduğu için kinetik vardır. Ancak yüksekliğe çıkmadığı için çekim potansiyel yoktur. Dağın tepesindeki karda hareket yoktur. O zaman kinetik enerji olamaz. Ancak yüksekliği olduğu için potansiyel enerjisi vardır. Sırıkla atlamakta olan sporcu. Atladığı için bir hareket vardır. O yüzden kinetik vardır. Yukarıya doğru zıpladığı için sırıkla atlarken yukarıya doğru zıplanır. Dolayısıyla burada potansiyel enerjisi de vardır. Trampolinden atlayan yüzücü. Bir kere hareketi vardır atladığı için. Aşağı doğru indiği için bir yükseklikten atlıyoruz. Yüksekten atladığı için de bunun bir çekim potansiyel enerjisi de vardır. Duvarda asılı saat. Duvarda asılı saate baktığım zaman hareketi yoktur. Yani direktmen saati düşünmemiz gerekiyor burada. Yani içindeki yelkovan ya da akrebi düşünmeyeceğiz. Sadece saatin kendisini düşüneceğim. Saat hareket etmediği için kinetiği yok. Ancak duvarda asılı olduğu için yukarıda kalıyor. O zaman potansiyeli vardır. Atlayış yapan paraşütçü. Atladığı için bir kere hareketi vardır. Kinetik vardır dolayısıyla. Bir paraşütçüler yukarıdan atlarlar. O zaman yükseklikleri vardır. Bu yüzden potansiyelleri de vardır. Havalanan uçan balon. Havalanıyor yani yüksekliğe doğru çıkıyor. O zaman potansiyeli vardır. Hareketlidir. Hep aynı yerde kalmıyor. Hareket ediyor. O zaman kinetik enerjisi de vardır.